Selam arkadaşlar. Bugün dün Z oynuyorduk. Bugün tekrar Lee Sin'le beraberiz abi. İstatistikler, ranklar bu şekilde.
Vay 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 vay, bu nasıl iştir?
Hemen detaylı istatistiklere bakalım. Evet, detaylı istatistiklerimiz tam olarak ekranda. Elmas üç, Elmas iki, Elmas iki, Elmas iki, Elmas bir. Hmm, Elmas birler de mi geliyormuş ya? Aa. Evet, biz bu arada bakalım T R kaçıncı siz abi? T R dört yüz yetmiş dokuz. Bu maçı da kazanırsam kaça atacak hep beraber göreceğiz. altmış dört L P S Elmas dört. Action for Action başlasın.
Keyifli izlemeler.
Bir beğenin lan. Evet arkadaşlar. D J Eruhlu konser. Evet, şu an minyonların otuz saniyesi, otuz bir, on beş saniyesi kalmış. Şu an has tayfa. yedi bin like diyelim, iyi seyirler diliyorum yine efsane bir lise maçıyla Q tutturamadığımız ama killerin hava coştu. <laughs> Harbiden bu kostümden sonra Q tutturma oranı azalmış. Yoruma yazmışsınız. Oo, nerede ne kadar Q tutturamasak da şeklimiz belli beyler.
Yok ya.
Bu maç kuşlardaki hareketi deneyeceğim abi sizin için ya.
İşte bu!
Biraz şekilli oynamaya çalışacağım. Her ultim, her flash'ım geldiğinde şeklimizi koyacağız ortaya. Şimdi karşı ormancıya bakalım. Karşı ormancı bottan başladı sanırsam. Aynen öyle, bakalım. Aynen bottan başladı. Oh my god, Şarru. Şarru gene konuşturdu yılanlığını. Helal lan sana. Bazen fit diyor bu çocuk, bazen çok iyi oynuyor. Ben anlamadım.
Sen bir garip Keloğlan.
Jungle gel jungle.
Aman aman aman, botta olay var sanki. Bota bak, bota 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 yaklaşıyorum abi, ben dönmem. Bu cana bak, cana.
Dul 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 dul.
Bende bende bende. Bu çocuğun ama
Bu çocuğu.
<laughs> ya neden birader, atsana daha öncesinde ya şunu.
Sana ne ya?
Hadi atmadın, sonra niye atıyorsun Gundi?
Baba orman ke, huzur ke.
Neyse, üst tarafımız duruyor. Daha şuraya alalım. Adam üst tarafta gördük. Bakıyorum. Şaru gitti, Şaru.
Allah rahmet eylesin. Amin.
Şaru gitti. Şuna bir stun at bakayım. Yapıştıralım.
Elimde mouse var, direkt kafana vuracağım.
Ananı. Bu kim oğlum?
Ama aa, manası yok bizim çocuğun. Neyse okey. Zaten tusta da gidemeyecektim ona ben. Şurada bir şeyle karşılaşacağım. Zinza'yla karşılaşmayacağım. Stun'ın mı tanı yok mu ya? Birader at artık şuna ya.
Bu salak mı lan?
İşi gücü de yok bunun ya.
Yuttursam ölür.
Ama yani ben yani ne diyeyim ki ben daha. Bu kadar talihsizlik olur mu ya?
Vay talihimin a**ına koyayım.
Aa benim orayı temizliyor, benim orayı temizliyor, milyonlar var.
Hırsız bu çocuğu.
Allah gitti vallahi gitti. Bu durum beni üzer abi. Geri düştük, bir tık geri düştük izninizle olan.
Kader zinciri.
Sana hayırdır lan? Artist.
Yaklaş yaklaş.
Baba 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 baba. At totem at da double atayım lan. Şş, bir şey atın da atayım lan. Oğlum ya <laughs> en iyi en iyi beni bitirdin en iyi.
İnde.
Geldim. Geldim de. Aa. Ama beyler.
Dur geliyorum geliyorum. Dur. A**ına koyduğum.
Alttan Zinzo geliyor kanka ya.
Yapacağınız işi ki.
Hı, olayı orada zaten. Oğlum ben bayağı yere düştüm. Her yerden elim boş dönüyorum şu an. Kızlar bakın adam top lane'de bizim şaraya kule altı yapıyordu. Şuna gelen ejderi alak bari. Şşş.
Duymuyor galiba beni.
Manyaklar. Okey altı olduk. Yani yani şu an bakalım toplayacağız bir şeyler. Bak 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 Gundi'ye bak. Üstte Yampiri savaşı çıkacak. Yampiri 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 koşun koşun koşun.
Vara lan! Taktik yapacağız, hızlı çıkın, gelin buraya, yanıma gelin lan!
İşte bunun yaptığı kahpelikten korkacaksın.
<laughs> Çok iyiydi. Bana oynarsın. Şuraya bir totem bırakayım. Bir action olursa. Bak yol çiziyorum. Mavi mavi tamam. Aha böyle.
Kafanı s**erim.
Bir şey olursa oraya kaçın.
Lan lan!
Aha olay bu.
Olay bu işte.
Tertemiz. Yapıştır şimdi baba plate'e. Bak Zinzo bot da. Geliyorum. Cassiopea'nın ışınlanı var. Kanka şuraya at. At buraya at buraya.
Bir karar verin ama.
Buraya buraya buraya.
Yılan.
Kapat ecdadını.
Bakın ortalık kan gölüne dönüşmüş.
Abicim beni bir bırak.
Kanka altı yüzü ben aldım. İkisini sen aldın. Olumlu. Aha olay bu. Kanka sen o çeksen emin ol arkana flash atacaktım. Adım kadar söylüyorum sana. Sıkıntı yok yani. üç sıfır olduk beyler. Nasıl geri döndük oyuna? Şuradan plate alıyoruz şimdi. Devam.
Nasıl yapıyor?
Tamam kanka. Gidiyormuş gibi yaptık. Ben de geleceğim. Ben de ben de ben de.
Sinsi atak.
Nereye gittin lan?
Kanka birazcık geri çıkın. Benim hareketimi bekleyin. Anlaşıldı, tamam. Şimdi Zayn ultisi yok.
Yavaş gözümüze soktun a**ına koyduğumun evladı.
Oğlum bir geri çıkın lan azıcık. Al onu, al onu, al onu bebeğim. Alttan zınzıra bir şeyler geldi. Oha oha oha. Nasıl ölmedi lan o? Vallahi öldü. Zinzo altta, alt geliyorum lan. Kaçıyor Zinzo, kaçıyor.
Ne yapayım a**ına koyayım, ne yapayım ya?
Hem dönmem lazım, çok fazla para var üstünde yine. Şunu alam da dönem.
Git işinle gücünle uğraş ya.
Buradan dönelim.
Şimdi ayakkabıyı da bunu çektik, devam. Alt tarafı alacağım. Kırmızım çıkacak bir dakika ejder falan. Botta yine bir action deneyebilirim. Flash'ım var, ultim var. Hareket yapacağım ama izin vermedi az önce.
Lan Gundi sallan orayı. Nasıl bir şekil yaparız beyler buna?
Kaçma kaçma.
Kaç kaç. Kaçın kaçın, ben girmeyeyim, vazgeçtim.
<laughs> Direkt geri vites.
Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Aha, Şaru'yu yere çöküyorlar Allah aşkına. Yeter be! Şaru, Şaru gitti Şaru. Ormancı parkı yazacak şimdi Şaru.
Taktiği izleyin. Vallahi bak şu taktiği izleyin. Gerisine hiç karışmayın babacık.
<laughs> Bu sefer yedi aynı şeyi. Gel gel bana gel. Aha olay bu.
Bak.
Hop şuradaki minyonları da alıyorum. Helal et balım.
Etmeyeyim.
Daha benim üst hormonum var diyecektim. Şaru sağ olsun. Temizlemiş hep. Hepsi baba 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 kurtlar da alıyor. Gromp'u da aldı. Ben de vade alam. Gel lan. Ha, buna gelmez yardıma.
Gel lan.
Sen benim üst ormanı neye temizliyorsun?
Yazık kafana.
Ben temizlemedim. Allah Allah.
O ne lan öyle?
Şşş.
Sesime gelin lan.
Yardım et la.
Çık git lan bu odadan.
Şşş. Yardım edin lo. Aa bizim çocuklar geldi. Oha bunun canı niye bu kadar az lan?
Beni canıma susattınız.
Koş koş. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şaru yardım etsen bunların hiçbiri olmayacaktı biliyor musun? Dur lan Şaru'ya gene oynar bunlar bir saniye ben de gidiyorum oraya. Senin baban da orada. Rahat olsana ya. <laughs> Helal lan kardeş. Arkadaşından attı. Ben de geliyorum.
Gel abi gel.
Geleceğim.
Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz.
Vade açacağım vade. Kızlar rahat olun. Oh vademiz var, ayımız var.
La hareket edemiyorum
ya. Yes. Alaydım ya. Onu ben alaydım idi ya.
Ya anana enerji tut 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 ötüp ötüp duruyor. Aa, kill kalmadı bak.
Tokarım.
Takımın aman vermiyor.
Harika bir oyun.
Takımım geri çıkıyor. Çıkın çıkın. Benim daha beş kill almam lazım oğlum. Alırım. Aa, ona da kıs kıs yapıyorlar. Oy, kaç kişi var lan orada? Nasıl tutmadı oğlum o ya? Yeter ama ya, bu ne bassızlık bendeki. Bugün yine bana bana ağlamak düşer. Gundi. Helal lan size. Oğlum bak bana kill kalmıyor. Bak bana kill kalmıyor. Şimdi şuraya saklanıp gizli hamlemi yapacağım. Beni görmüyorlar şu an. Oğlum bir sal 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 sal. Sal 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 sal. Sal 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 kill sal kill sal. Ölme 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 kill sal. <laughs> Girişe bak. Süper be. İki kill de alayım mı lan? Şşş. Aa, pentasını çalmışım adam. <laughs> Aha, olay bu. Evet beyler, kapanışa geçiyoruz. Şimdi de patlasın. Bakalım Lee Sin'de şu an kaçıncı oldum? üç K'da da alsam süper olacaktı ama maksimum olur bu. Kaç L P geldi? Kaç olduk? Vereyim hadi, Şaro'ya vereyim hadi. Ağlıyor sonra.
Çok da ne?
Ben oyun bile istemiyor. Oyun dondu. yirmi seksen dört. Hasar tablomuzda bu şekilde. Hemen bir F beş çakıyor oraya ve üç yüz altmış üç olduk beyler. Gayet güzel. Evet, çıkarken abone olup like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Öptüm. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?